Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün komik video izliyoruz. Ee, uzun bu biraz. Yani biraz değil de bayağı uzun bir video olacak bu. on üç on dört dakika falan. O artık Kwai videolarını hep atmayacağım. Arada bir atarım belki. Minecraft e, videosu açacağım. P U B G videosu. Şey Zula falan oynayacağım. Ondan sonra Brawl Stars oynayabilirim. Clash of Clans da oynarım. İşte bu tür oyunlar oynayacağım. Bendeki oyunlar zaten bunlar. Roblox belki de Roblox'u yani canım sıkıldığında oynuyorum. Ama videosunu çekebilirim. Neyse, videoya geçiyoruz arkadaşlar. Sesini de açayım, ne kadar ses. Başladık. Ee, yalnız bu YouTuber yabancı bir YouTuber. O yüzden yani böyle yabancı videolar koyuyor da yani dilleri yabancı, fark ettiğiniz gibi. Ama komik. Ben izlemiştim bazılarını. Fullleyeceğim ben sesi.
Det er jævlig bra, Simen.
Çok ses çıkıyor. Hadi bakalım. Yapabilecek mi?
Nej men gud.
Du måste lyfta på den. För när du lyfter, alltså den kommer ju fara, fara till dit du lyfter den. Så lyfter du den till liksom toppen så kommer den fara till toppen.
Men ni guys, ser du vad tung jag är? Hur ska du få ut den sen då?
Hayır. Hayır. Her şeyin içine sıçtı. Hayır. Döktü hepsini. Oha, kaslara bak. Kasa bak.
I don't know what you heard about me, but a bitch can't get a dollar out of me. Don't try to hit no bird you can't see. I am a motherfucking P I M.
Ne olacak? İşler geliyor. <laughs> Ya reklam. Reklam girdi ya.
Your phone is hungry for more fun apps.
<laughs> Minecraft ölüm şeyi. Tamam.
If they narrow their eyes and lower their ears, They're becoming aggressive. Eyes open, but means they're
<laughs> Aynısı. Ne oluyor?
I think you might have accidentally saved my life.
Bu ne şimdi? Anlamadım. Aha, Minecraft. Elmas buldum.
Uh, hello?
Kırılmadı. Ne? Hayır. <laughs> Ya of. Öyle bir şey olsa ben de var ya çıldırırım. Elması lava düşürsem. Oha.
With the boys.
Ne oluyor? Yere dökülmüş. Yine döktü. <laughs> Yine ya, ya. Ya yine aynı adam. Ya aynı video bu. O ne? Para mı oldu? Ee, aga. Anladım ben. <laughs> Düşüyordum lan.
No, no.
Hayır. <laughs> Bu ne lan? Hmm. Lan. Lan, bu ne?
How's your guys' day going? Mine's going pretty great. There's a stationary train in front of me and a stationary train behind me.
Ah be oğlum, nasıl girmedi o? Nasıl? Aynen. Ben zaten aboneyim kanala. Videoları da komik, güzel. Ne biçim ya bu su. Oyun kası. Ay, rahatlatıcı video. Bunlardan ah be. O oyuncak ben küçükken oynuyordum. Abi bundan vardı mı? Aga be.
Well, that's it. Oh, God!
Ne? <laughs> Ne?
Whose horse is that?
Nasıl?
No, no.
Aynı video mu? Aynı. <laughs> Abi. Abi. Ya çok iyi. Ya bütün her şeyi yıktı döktü ya. <laughs> Bir o kadar güçsüz. Oy. <laughs> Ne? Ne? Ne oluyor lan? Dayı iyi misin dayı? Aa, pinyata. Bak ya. Ya bak şeye bak. <laughs> Oha lan. Ha gidiyor. Gidiyor gidiyor. <laughs> Aha. Kaç dakika olmuş lan? Oo, ben sekiz dakikaya girmişim. Bu on beş dakika falan. Abi. <laughs> Ne? Çok tepki veriyorum da.
Do you see my head?
Değil mi şimdi?
I literally dyed the Walmart logo on my head.
Aa. Aa. Ay. Ne? Ay.
Three, two, one, go.
Çok iğrenç bir şey. Yumurta sarısına benzettim. Bozulmuş yumurta sarısına.
Oh my God.
<laughs> Köpek. Oha. Tabii efendim. <laughs> Tabii efendim. Tabii efendim. Sen oraya zıplarsın. Ağaç taşların aynısı. Bizim şey işte. Aynı video lan bu. Neyse. Kırdın kırdın. Şimdi duvara vuracak değil mi? Yok. Hayır hayır, yapma onu, yapma onu. Aa, düşmedi. Düşecek ama. Yapma onu. Yapma onu.
Ee, şey <laughs> reklama girdik ya. Şimdi şimdi. Neyse ya geç. Oğlum. <laughs>
Non, rien de rien.
Her şey var ya, öyle bir şey yok. Ne? <laughs> Nerede? O nasıl bir cesaret? Oğlum, o nasıl bir cesaret?
Она улетела.
O nasıl bir cesaret? Böyle cesaret.
She will, she will. She won't. Bree, hold this bottle down. Or I'll hold the bottle down, you pull. I don't think I did it right.
Ne oluyor lan? <laughs> Ne alaka lan?
Hey, y'all, come look at this.
Ay çok iyi. <laughs> Ay, araba yıkıyor. Abi çok güzel görünüyor bu arada o köpükler. Kar mı lan bu yoksa? Anladım abi. Araba yamulmuş. <laughs> Ay. Pamuk şeker.
Right inside of your cake mix.
Kola. Ne? Hayır.
This is sugar-free cherry Coke and sugar-free.
<laughs> Mal.
Come on, guys.
Ne? <laughs> Ne? Arkadaşlar e, bu videoyu ben böyle çekeceğim arada bir. Böyle komik videolar. <laughs> Dur videoyu durdurayım. Bak böyle komik videolar çekeceğim arada YouTube'dan böyle izlerken ben böyle e, şey yorumlara da N bir N iki bölüm yani N bölüm bir N bölüm iki falan öyle yapacağım arkadaşlar. Yani inşallah seversiniz yani. İzlemem de düşük zaten, abonem de az. Yani neyse. Ben öylesine açmıştım da o kanalı. Öyle devam edeyim diye düşündüm. <laughs> Tabii efendim.
It's time for bed.
Lan. <laughs> Ne söyledin kadın? O nasıl sinirlendi öyle?
Never been more excited in my life.
Oh.
First sip.
Şıkmış. Aa. Ya mal bu, yemin ederim gerizekalı. <laughs> Oğlum bu ne?
Ese va caminando, no va dando pasos.
Devrilecek ama.
Cannot hold it in anymore.
Oyun.
I just wanna.
Ha ben bu oyunu biliyorum. <laughs> Lan. <laughs> Oo. Oo. Ne yapıyor abi orada? O ne yapıyor? Bir şey, şey de bakayım zaten. <laughs> Ben şey sandım var ya. Aa. Neyse arkadaşlar, video burada bitti gördüğünüz gibi. Dur. Ee, başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Dur. Görüşürüz.